Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle YouTube kanalımda ilk ses kutu açılım videosunu çekeceğiz. Uzun zamandır bunun gelmesini bekliyordum ve gelince dedim ki bir tane kutu açılım videosunu yapalım dedim. O yüzden şimdi sizle beraber kutu açılım videosunu yapacağız. Şimdi ilk makasımızı alıp keseceğiz ama makası alıp böyle keserken büyüklerimizden yardım almayı unutmayalım. Şimdilik keseceğiz. Ama hep büyüklerimizden yardım alın arkadaşlar. Şöyle kesiyoruz.
Yardım.
Teşekkürler.
Babam bize yardım etsin hemen. Değil mi baba?
İşte bu şekilde büyüklerimizden yardım almalıyız.
Yap baba sen de.
Açıldı arkadaşlar. Ve
Ve Brawl Stars!
Brawl Stars kutusu geldi arkadaşlar. 64 karakter kartı, 30 ödül ceza kartı, 1 oyun haritası, 2 oyun piyonu.
Ben bunun içine girdim.
Demek ki 2 kişiyle oynanıyormuş ve 6 yaş ve üzeri oynayabiliyormuşuz. 2 oyuncu oynayabiliyormuş.
Ben 6 yaşına girdiğim için ben oynayabilirmişim.
Evet, şimdi makasımız nerede? Teşekkürler. Aç bakalım. Tamam, şimdi burayı açtık arkadaşlar. Haritada böyle olacakmış. Şimdi açtık. Şimdi açıyorum. Arkadaşlar bunun 3 oynama şekli var. Bir tanesi zaten kendisi, onu anlatacağım. Evet arkadaşlar. Böyle kartlarımız var. Şimdi burada cezalarımız var. Evet.
Ödüller orada.
Burada bu galiba onun yedeği. Çünkü aynılar. Evet, burada da iki piyonumuz var.
Ben de kendi kartlarımı aldım.
Evet, ikimizin de kartı var. Herkese kart veriliyor. Şimdi nasıl oynanılır diye anlatıyor. Ama biz biliyoruz. O yüzden hemen size anlatacağım. Şimdi burada bir tane
Harita.
haritamız var arkadaşlar. Açalım şöyle. Böyle burada bir tane haritamız var. Şimdi Nil'cim şu şeyleri çıkaralım.
Tamam.
Şimdi oldu. Değil mi babacığım?
Hı.
Evet. Şimdi Nil'cim al bakalım.
Yap.
Ben de dur, burası başlangıçmış. Şöyle tamam. Açtım mı, yardım edeyim mi? Açmışsın. Şimdi kartlarından her birine birkaç tane veriliyor galiba ama öyle kalsın, tamam. Şimdi bir tane kart atacağım.
Şöyle seçiyorum. Nil, sen de bir tane kart seç ve bana gösterme. Ben hemen gidip arkadaşlara göstereceğim. Atacağız. Evet Nil, sen de seçtiysen arkadaşlara gösterebilirsin.
Pekala.
Nil de onu seçti. Attım ben kartımı.
Oo, çok güzel.
Aç bakalım. Bakıyoruz. Can 30. Canı benden daha fazla. Ata bakıyoruz. Ata da benden daha fazla. Bunlar da benden daha fazla. O zaman Nil şimdi benim kartımı aldı. Benim kartım gitti. Nil al bakalım. Şimdi Nil bir tane piyonunu oynat bakalım. Buraya geleceğim.
Hangisi?
Bu benim. Bu senin. Yok. Aha. Oynat bakalım. Yok, şu senin. Hop. Oynatıldı. Şimdi benimki de burada. İşte böyle böyle oynayıp gideceğiz. Şimdi cezalar ve ödüller buraya gelince geliyor. Oraya gelince size bir de cezaları göstereceğiz. Şimdi ben de bu yok. Nil, sen bunu yine alabilirsin. Ama bence şimdi kullanma. Ben şimdi bir daha seçeceğim. Hemen ben göstermeye gidiyorum. Evet arkadaşlar, bunu seçtim. Crow. Nil, seçtiysen gösterebilirsin arkadaşlara.
Pekala.
Çok hızlı oldu. Bir daha göster yavaş. Burayı rahat gösterebiliriz.
Evet. Şimdi ben attım Crow.
Allah.
Genie. Şimdi Can'a bakıyoruz. Can'ı yine benden daha fazla. Ya ben çok kötü kaybediyorum. Bunun da 100. Ata da benden daha fazla.
Hep benden, ablamdan küçükler kazanıyor.
Ya ben güçlüyse çok giriyor bana, güçlü saçı. Güçsüz oluyor ya. Bu efsane, bu gizemli ya. Neyse hadi yine seçelim. Ha, Nil oynatmayı unuttun.
Evet, bu şekilde devam ediyor.
Ama burada bir tane varmış. Bir tur daha oynayalım.
Ay.
Nil kazanırsa bitireceğiz. Tabii ki de yine Nil kazanacak. Bu yüzden güçlü bir tane karakter seçmeliyim.
Ben seçtim.
Tamam arkadaşlar, ben seçtim.
Ben de seçiyorum.
Evet arkadaşlar, bunu seçtim. Leon. Tamamdır. Evet Nil'cim. Gitti.
Tamam. Attım. Şimdi Tiki seçmiş. Ben de Leon'u seçtim. 32 daha güçlü. Ama Ata benden daha güçlü. Ama şu anlık cana baktığımız için ben aldım. Çünkü ilk cana bakmalıyız. Tamamdır. Bunu da koyalım. Benim Leon'um hala yanımda. Şimdi ben oynattım. Bunu kazanan kazandı. Nil kazansa oynamayacak. Ben kazanırsam son bir tur daha oynayacağız. Hadi Nil'cim, bunları hala kullanabileceğimi biliyorsun. O yüzden illa oraya koymak zorunda değilsin. Bunu da haberini vereyim. Seçtim.
Ben de seçiyorum.
Ha arkadaşlar, bu arada aynı karakter seçersek ikimizin de kartı gidiyor. Bu arada haberini vereyim. Bunu seçtim. Şimdi attım. El Primo ve Emz. Bakıyorum. Benimki ondan daha güçlü. Ata benden güçlü ama benim canım daha güçlü olduğu için ben bunu da aldım. Şimdi evet arkadaşlar, bunu kazanan kazandı. Ama sona gelince kutuyu o kırıyor. Ama biz şimdilik yani bu kutuyu kırıyoruz. Bu buraya gelince bitiyor. Bu kutuyu da kırıyoruz işte öyle. Şunu şuraya koydum. Şimdi neden biz şimdi bitiriyoruz? Kazanan bitiyor. Çünkü arkadaşlar video çok uzun olmasın. Hemen bitirelim ve hep beraber yine eğleniriz falan diye. Siz de izleyin diye eğlenin. Çünkü buraya gelince illa burası olacak. Çünkü burada bir tane kart seçeceğiz. Kim seçerse ona kötü bir şey olacak. Ortalardan seçelim çünkü üstü biliyoruz. O zaman eğlencesi kalmaz. Şimdi seçelim.
Herkese ceza verirken olur.
Ben hep... Ha, bir şeyle kazandım değil mi? Neyle kazandım? Allah Allah, ben neyle?
Bir tur daha mı oynayacağız?
Son tur evet. Sen gösterebilirsin seçtiğin için kartını.
Ha, evet, şununla kazanmıştım. Tamam. Tamam. Nil oynat bak. Seç bakalım.
Dur. Seçiyorum.
Ben neyse, o seçmediyse ben şöyle göstereyim. Evet, bunu seçtim arkadaşlar. Leon.
Bir dakika.
Hadi bakalım Nil.
Bakma.
Hadi seç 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 seç.
Seçtim.
Bakalım.
Düştüm.
Ben sana şöyle yardım edeyim. Seçtiğini gidip onlara göstersen de o sırada. Şimdi.
Gösterdim.
Tamam. O zaman ben koydum. Şunları da alayım. Nil sen de koyabilirsin. Nil de Brock seçmiş. Bakıyorum. Benim canım ondan daha büyük ama onun hata daha iyi. Şey büyük. Ben yine bunu aldım. Arkadaşlar biliyorsunuz önceden Leon'la oynamıştım ve kazandım.
Yuh ya.
O yüzden benden Leon gitmedi. O yüzden yine Leon'u kullanabilirim. Şimdi ceza mı ödül mü, şimdi buna bakacağız. Şimdi şunu bir açalım arkadaşlar. Şöyle ortalardan bakmıyorum. Siz ne çıktığına bakın arkadaşlar.
Harika, piyonu 3 adım ileri götür.
Harika. Piyonu 3 adım ileriye götür diyor. Ben buradaydım. 1, 2, 3. Bir tane daha ceza çekebilirim arkadaşlar. Bunu sizin için çekeceğim. Böyle böyle umarım ilerlemez. Üzgünüm diye gördüğüm şeyleri.
<laughs> Üzgünüm, piyonu 3 adım geri getir. <laughs> Geldiği yere geri.
Arkadaşlar bu çok mantıksız oldu. Başladığım yerde devam ettim.
Bir daha çek.
Neyse tamam, bir daha çekelim o zaman. <laughs> Ben böyle çeke çeke duracağım arkadaşlar. Bu gelmezse videoyu artık bitireceğiz.
Harika. Piyonu 4 adım ileri götür.
1, 2, 3, 4. Arkadaşlar bak burada finish yazıyor, burada start. Biz bitirdik çünkü siz videoyu iyi izleyin, eğlenin ve like